Şimdi Ali Naci Küçük diye bir arkadaş var. Gazeteci mi? Başka bir şey mi bilmiyorum. Bu Küçük ne diyor? Dursun Özbek Ederson'u almadı. Neden biliyor musunuz? Nakit para Türk ekonomisinde kalsın. Neden yurt dışına para aktarayım diyerek Uğurcan Çakır'a gidilmiş. Ya böyle bir komik olay görülmedi ya. Ya bütün bunu dinleyenler sosyal medya yıkıldı ya. Böyle bir komik söz duyulmamış çünkü. Ya bu adam Galatasaray'ı savunuyor hesapta kendi kafasına göre ya. Aklını yerler altına almış. Ve ne diyorlar yorumlar. İki tanesini aldım. Allah akıl versin. Neyi savunacaklarını şaşırdılar. İyice kendilerini kaybettiler. Allah akıl versin ya. Osimhen ve diğerlerine verilen para hangi ekonomide kalacak? Hakikaten ya. Osimhen'e verdiğiniz paralar ve diğerleri hangi ekonomide kalacak ya? İngiltere ekonomisine mi gidecek? Bak sözde yorumcu Fenerbahçe, Osimhen, Singo ve Uğurcan'a harcadıkları paranın da daha azına bir 8 üst düzey futbolcu aldı. En azından o parayı yasa dışı işlerden, karaborsa oyunlarından bulmadıkları da kesin. Bak böyle yüzünüze vururlar. Onlardan daha az paraya 8 futbolcu almış. Önemli futbolcular almış Fenerbahçe. Ve 115 milyon euroyu yurt dışına aktardın, akıllım diyor. 115 milyon euro aktarmışsın yurt dışına. Size gazeteci ve yorumcu diyenin de kafası karışmıştır ne diyelim. En güzel sözcükle böyle bitirmişler.